Merhaba portakalcılar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni günle karşınızdayım. Bugün sizlerle yeni villa yapacağız. Evet. Şimdi ilk olarak bu taşı alalım. Evet, alalım. Botumuzla birlikte yapacağız arkadaşlar. Biraz uzun sürecek, o yüzden şimdilik videoyu kesmem lazım. Evet arkadaşlar, botumuzu çağıralım. Helping Done. Evet. Evet, Minebot geldi mi? Evet, geldim. Şimdi arkadaşlar, ne bakalım kim neyse, Resort diyelim. Aman bu ne ya? Heh, oldu. Evet, Resort. Yanlış mı yazdık? Resort. Resort. Evet, düzgün yazdık şimdi. Koçum benim bak. Böyle. Aslında arkadaşlar villa değil de kale yapalım ya. Bence kale yapalım. Evet, böyle. Olo olo olo. Bir boşluk bırak. Arkadaşlar şimdi videoyu kesmem lazım. Annem çağırıyor da. Görüşmek üzere şimdilik portakal. Evet arkadaşlar yaptık. Reply. Yok dur. Pardon. Burayı da yapalım. Daha şey olsun da. Edemiyoruz daha, bir tane de buraya bak. Bu kadar.
Ali makarna ister
Evet. Evet. Yok yok. Buradan başlayalım. Yok. Bir dakika. <laughs> Kararsız kaldım da. Hop. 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 Hop.
Aman yanlış yere koydum. Lan konyaklı. Wapi mapi. Konuşalım. Evet. Arkadaşlar burası kaç katlık olsun? 10 yok. Evet 10 katlık olsun. Evet böyle yaptık şimdi, yaptık şimdi, yaptık şimdi. Hatta arkadaşlar burayı böyle kapatalım çünkü minebot kapatmasak burayı her yerde açık bırakacak. O zaman yaptığımız zaman çok geç olacak. Biraz daha bu tarafa alalım da. What a madam season. Arkadaşlar ne uğraştırıcıymış be ya. Bakalım. Ne eş olmadı. Şimdi eşit olması için onun yanına gidelim. Şimdi. Direkt böyle. Evet bura. Güzel. Daha bu var. Bura vardı.
Güzel. Evet. Burayı böyle. Evet. Yaptık böyle. Reply. Aman yanlış yaptık. Reply. Kaç tane olsun? 10 katlık. Bu ne be? Aa, ben bunu koymayacaktım ya. Tabii ya, ben onu koymayacaktım. Aa, niye orayı boş bıraktı? Niye burayı öyle boş bıraktı ki? Of, karma karışık olmuş ya bura. Abi burayı ben boş mu bırakmışım? Bura böyle. Bura böyle. Abi karma karışık oldu ya. Neyse arkadaşlar. Uf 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 ya. Arkadaşlar neyse, bu olmadı. Bir dahakine arkadaşlar, bu videoda bozuk oldu. Ama YouTube'a atacağım bunu arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay.